selamünaleyküm arkadaşlar arkadaşlar bugün size çok kolay herkesin yapabileceği bir ders anlatıyorum arkadaşlar dersimiz yakma muhabbet yani yazarak aşık etme bu şekilde bunu yaptığınız zaman istediğiniz kişiyi tesir altına alabiliyorsunuz şimdi dersimize geçiyoruz arkadaşlar görüldüğü gibi şu gördüğünüz Ayush'in ismini iki defa yazıyoruz. İkiyi yazmıyoruz yani. Ayushini iki defa, Beyushini iki defa yazıyoruz. Ceyushini iki defa yazıyoruz. Heyushini iki defa yazıyoruz. Daha sonra Ma ahraktekum ve ma ahrakte asmâkum, bel kalbe. Kişinin adı ve annesinin adı. Şu gördüğünüz boşluk var ya. X yerine oraya yazıyoruz. Fi muhabbeti sonra sizin adınız ve annenizin, annenizin adı yazılır. Daha sonra bu gördüğünüz gibi Arkadaşlar bundan tam olarak 7 tane yazıyoruz. 7 tane yazdığımız zaman Her bir kağıdın içine <laughs> 7 tane özellik tohumu Yani kizbere diğer adı Bir de 7 tane karabiber koyuyoruz. Her gün güneş battıktan sonra yakıyoruz bir tanesini. 7 gün tamamlanınca istediğiniz kişi derin bir muhabbetle size bağlanmış oluyor. Dersimiz görüldüğü gibidir. Çok kolaydır. Herkesin çok kolaydır. Herkesin yapabileceği bir derstir. Kuralları unutmayın arkadaşlar. Yani isimler ikişer defa yazılır. Şu dört isim görüldüğü gibi. ikişer defa karşılarında iki falan yazılmıyor. Tütsümüzde özellik tohumu. Bir de Karabiber, bir kağıdı yakarken iyi adet koyuyoruz. Kağıdımızı güzelce bir şekilde yakıyor, yakıyoruz. Güneş battıktan sonra veya yatsı namazından sonra yakılır. Dersimiz görüldüğü gibi arkadaşlar. Allah'a emanet olun.